Zeynep, hoş geldin, nasılsın?
Elif. İyiyim, sen nasılsın? İyiyim. Siz de mi cerrahi stajındasınız? Evet.
Ya, sadece bir stajın kalmışken bırakmak zorunda olduğunu duyunca çok üzülmüştüm.
Ya öyle oldu. Ama geçti artık. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Elif. Asım Hoca vizite başladı mı?
Görmedik ama birazdan gelir.
Tamam, sağ ol.
Alev Hanım, sizden istediğim evrakları hazırladınız mı? Peki görebilir miyim onları?
Hocam, merhaba.
Oo Zeynep, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Döndün demek.
Döndüm.
İyi bakalım. Bırakmak zorunda kaldığını duyunca bizleri çok üzdün.
Biliyorum hocam ama koşullar işte.
Sen benim en güvendiğim öğrencilerimdensin. Günün birinde çok iyi bir cerrah olacağından kuşkum yok.
Bunları sizin gibi bir hocanızdan duymak benim için çok kıymetli.
Hemen şımarmak yok ama daha çok çalışman lazım.
Tabii çalışacağım hocam.
Hadi bakalım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.